Merhabalar, Sağlığa Dair Her Şey kanalına hoş geldiniz. Liflerin birçok sağlık açısından yararı vardır ve devam eden araştırmalar, hala bilmediğimiz daha çok şey olduğunu ortaya koymaktadır. Liflerle bağlantılı sağlık faydalarından bazıları arasında kilo vermeye yardımcı olmak, sindirim düzenliliğini sağlamak, L D L, kötü kolesterol seviyelerini düşürmek, tansiyon kontrolü, kan şekeri seviyelerini dengelemek, kolon ve meme kanseri riskini azaltmak ve genel iltihabı azaltmak bulunur. İşte her gün tüketebileceğiniz lif zengini on meyve. bir. Portakal. Portakallar genelde zengin C vitamini içeriğiyle bilinir ancak, zengin lif içeriği nedeniyle de diyetinize eklenecek en iyi meyvelerden biridir. Portakallar özellikle çözünür lif bakımından zengindir, ancak aynı zamanda sağlığınız için hem gerekli hem de iyi olan çözünmez lif de sağlar. yüz gram portakal, yarım portakal, iki virgül dört gram lif sağlar. Pektin, selüloz, hemiselüloz ve lignin, portakallarda bulunan ve kilo kaybı ve düşük kolesterol seviyeleri gibi yararlı sağlık etkileri sağlayan ana liflerdir. iki. Armut. Armutlar, meyve başına beş nokta beş gram ile harika bir lif kaynağıdır. Karşılaştırmak gerekirse, bir elma yalnızca iki virgül dört gram lif içerir. Kabuk, armutta bulunan lifin çoğunu içerir, bu nedenle ilave lezzet, doku ve besinler için kabuğunu soymaktan kaçının. üç. Avokado. Avokado, sağlıklı tekli ve çoklu doymamış yağlar bakımından yüksek olduğu için eşsiz bir meyvedir. Sadece yarım avokado beş gram lif sağlar. Lifin faydalarının yanı sıra, bu kremsi meyve aynı zamanda kalp dostu harika yağlar içerir. dört. Ahududu ve böğürtlen. Ahududu, son zamanlarda yüksek lifli meyvelerin en önemli örneği haline geldi. Sadece bir su bardağı kadar ahududu tam sekiz gram lif içerir. Parlak kırmızı renkleri, kısmen antosiyaninler adı verilen antioksidanlar sayesindedir. Bu küçük meyve, belirli kanser, kalp hastalığı, hipertansiyon ve osteoporoz riskini azaltmaya yardımcı olabilecek diğer bitkisel bileşenlerle de doludur. Böğürtlenler de ahududuya benzer şekilde yarım su bardağı başına üç virgül sekiz gram lif içerirler. Harika bir lif kaynağı olan böğürtlenler en yüksek lifli meyvelerden biri olarak kabul edilir. Böğürtlenler ayrıca C vitamini bakımından da çok zengindir. Yoğurdunuza biraz böğürtlen eklemek, kendinize lif takviyesi vermenin harika bir yoludur. beş. Kivi. Dışı tüylü kahverengi ve içi parlak yeşil olan kivi, hem lezzetli tatlı hem de ekşi halde olabilir.
Bir adet kivide beş gram lif vardır. Liflere ek olarak kivi, potasyum, C ve E vitaminleri ile doludur. altı. Nar. Yarım nar yaklaşık dört gram lif içerir. Meyveyi kesmek ve mümkün olduğunca çok taneyi sağlam tutmak için tacı kesin ve ardından meyveyi beyaz zar boyunca dört ila altı bölüme ayırın. Narı bir kase suya koyun ve dikkatlice kırın. Yaprakları kabuktan nazikçe çıkarın. Bu eşsiz meyve buzdolabında aylarca dayanabilir, bu nedenle mevsiminde stoklayıp daha sonra güvenle tüketebilirsiniz. yedi. Muz. Zengin potasyum içeriğiyle bilinen muzlar aynı zamanda lifle doludur ve orta boy bir muz yaklaşık üç gram lif içerir. Muz, fiziksel olarak aktif olanlar için mükemmel bir atıştırmalıktır. Genellikle midede kolay sindirilen iyi bir karbonhidrat kaynağıdır ve ayrıca potasyum kas kramplarını önlemeye yardımcı olabilir. sekiz. Mandalina. Mandalinalar yaklaşık üç gram lif sağlar. Mandalina ve diğer narenciyeleri satın almanın püf noktası, boyuna göre ağır olan meyveleri seçmektir. Çoğu narenciye gibi, mandalina da iyi bir C vitamini kaynağıdır ve aynı zamanda A vitamini ile doludur. dokuz. Çilek. Ahududu ve böğürtlen kuzenlerine benzer şekilde çilek de iyi bir C vitamini, potasyum ve lif kaynağıdır ve bunlar çoğumuzun günlük olarak yeterince almadığımız üç besin maddesidir. Bir su bardağı çilek üç gram lif içerir. Taze veya dondurulmuş çilek güvenle tüketilebilir. on. Kayısı. Bir su bardağı kadar kayısı, üç gram lif sağlar. Kayısılar ayrıca A ve C vitaminleri ve potasyum ile doludur. Kuru kayısılar yıl boyunca bulunabilir ve taze meyvelerden daha fazla kaloriye sahip olmalarına rağmen besleyici ve lif doludur. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Videoyu beğenip abone olarak bizlere destek olursanız seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.